Bugün Yazıyorum programının konuğu Türk Dili Derneği Başkanı Gökbey Uluç'u konuk olarak ağırlıyoruz.
Biz Türk Dil Kurumu'ndan iki noktada ayrılıyoruz. Birincisi Göktürkçenin çağdaşlaştırılması, yani toplum tabanında yaygınlaştırılması ve öğretilmesi. İkincisi ise özleştirme akımı. Bilindiği üzere Türk Dil Kurumu özleştirme akımını başlatan ve yürüten bir kurumdu ama çeşitli nedenlerden dolayı yarım kaldı. Biz bunu devam ettirmek amacıyla çalışmaları başlattık. Göktürkçe çalışmalarına da 2008 yılında başladık. Öncesinde çalışmalarımız biraz gayri resmiydi. Dernekleşme süreçlerimiz elbette oldu. İlk denememiz 2009 yılındaydı ama resmi işlemlerimiz olsa da olmasa da biz çalışmalarımızı sürdürdük. İlkini 2012 yılında Iğdır'da gerçekleştirdiğimiz bir Göktürkçe kursumuz oldu. Sonra Bakü'de 2013'te başlayarak 5 kez Bakü'de, Azerbaycan'da Göktürkçe kurslarımızı düzenledik. Türkiye'ye döndükten sonra da ve özellikle de derneğimizin resmiyetini kazanmasından sonra birçok dernek, vakıf, okul ve üniversitelerde çeşitli etkinlikler düzenledik. Farklı illerimize gittik. Orada alfabemizi anlattık. Yeri geldi Göktürk alfabesini doğrudan yazmayı, okumayı öğrettik. Hatta LÖSEV'de bile etkinliklerimiz oldu. Bu süreç içerisinde ben de bulunmak istiyorum diyenler Türk Dili Derneği org.tr üzerinden bize ulaşabilirler. Kapılarımız her zaman Türk diline ilgi duyan her meslek grubundan kişiye açıktır. Yeter ki Türk dilinin gelişimi ya da ilerlemesi için gönlünde bir şeyler olsun.
Merhaba Üniversite TV izleyicileri, Yazıyorum programına hoş geldiniz. Bugün Yazıyorum programının konuğu Türk Dili Derneği Başkanı Gökbey Uluç'u konuk olarak ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bugün sizinle Türk Dilini, Türk Dili Derneği'ni ve özellikle Göktürkçe üzerine yaptığınız çalışmaları konuşacağız. Ama öncesinde ülkemizde edebiyat ve dil üzerine birçok vakıf ve dernekler varken ve özellikle Türk Dil Kurumu varken neden Türk Dili Derneği'ni kurdunuz? Yani sizi ve üyeleri buna iten sebep ne oldu?
Türk Dili Derneği'nin temeli aslında 2006'ya kadar dayanır. 2007'de de Türkçesi Varken Topluluğu adıyla internet üzerinde bir topluluk oluşturduk ve çalışmalarımızı internet üzerinden yürüttük. 2015'te ise, Şubat 2015'te ise resmiyetimizi aldık. Tabi arada gerekçeler elbette vardır. Yine sizin belirttiğiniz gibi ülkemizde birçok dil, edebiyat kurumu bulunuyor. Türk Dil Kurumu da yine resmi olarak varlığını sürdürüyor. Biz Türk Dil Kurumu'ndan iki noktada ayrılıyoruz. Birincisi Göktürkçenin çağdaşlaştırılması, Yani toplum tabanında yaygınlaştırılması ve öğretilmesi. İkincisi ise özleştirme akımı. Bilindiği üzere Türk Dil Kurumu özleştirme akımının başlatan ve yürüten bir kurumdu ama çeşitli nedenlerden dolayı yarım kaldı. Biz bunu devam ettirmek amacıyla çalışmaları başlattık. Yani özetle biz Türk Dil Kurumu'ndan iki noktada ayrılıyoruz. Birincisi Göktürkçe, ikincisi de özleştirme akımı. Hatta biz bu kapsamda dernek olarak çalışmalarımızı üç sözcükle anlatıyoruz soranlara. Diyoruz ki Göktürkçe, Öztürkçe ve dil bilimi. Çalışmalarımızı bu üç ana başlık altında yürütüyoruz ve kendimize edindiğimiz bu ödev ve görevleri yerine getirmek için Türk Dili Derneği'ni kurduk.
Peki şimdi az önce de bahsettiğimiz gibi Göktürkçe'den bahsedeceğiz bunları. Onu ayrı tutacağım ben bu anlamda. O çalışmalara ne zaman başladınız? Türk Dili Derneği olarak Göktürkçe konusunda ne gibi çalışmalar yaptınız? Hani bugün ülkemizde bu yazı düzeneğinin yeniden ilgi kazanmasında hani bir payınız olduğunu söyleyebilir miyiz aynı zamanda?
Söyleyebiliriz. Onu öncelikle net bir şekilde belirteyim. Sonrasında şöyle anlatayım. Biz Göktürkçe çalışmalarına da 2008 yılında başladık. Dediğim gibi öncesinde çalışmalarımız biraz gayri resmiydi. Dernekleşme süreçlerimiz elbette oldu. İlk denememiz 2009 yılındaydı ama resmi işlemlerimiz olsa da olmasa da biz çalışmalarımızı sürdürdük. İlkini 2012 yılında Iğdır'da gerçekleştirdiğimiz bir Göktürkçe öğreneğimiz, yani kursumuz oldu. Sonra Bakü'de 2013'te başlayarak 5 kez, ben bu arada bir süre Azerbaycan'da kaldım. Ondan dolayı çalışmalarımız Bakü'de de devam etti. 5 defa da Bakü'de, Azerbaycan'da Göktürkçe kurslarımızı düzenledik. Türkiye'ye döndükten sonra da ve özellikle de derneğimizin resmiyetini kazanmasından sonra birçok dernek, vakıf, okul ve üniversitelerde çeşitli etkinlikler düzenledik. Farklı illerimize gittik. Orada alfabemizi anlattık. Yeri geldi Göktürk alfabesini doğrudan yazmayı, okumayı öğrettik. Hatta LÖSEV'de bile etkinliklerimiz oldu. O şekilde belirteyim. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bir takım derslerimiz oldu sürekli eğitim merkezinde. Yine burada da birçok farklı alandan, birçok farklı yaş grubundan katılımcılar oldu. Onlarla atalarımızın yazılarını öğrendik, üzerinde çalıştık. Ama burada özellikle belirtmek istediğim ise bizim İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün oluru ile İstanbul'daki ortaokul ve liselere yaptığımız etkinlikler. Biz 2015'te başladığımız bu çalışmaya dernek olarak kendimize 10.000 kişiye, 10.000 öğrenciye ulaşacağız diye bir hedef koymuştuk. 2015'te başladık, 2018'e kadar sürdürdük ve toplamda yanlış olmasın 17.890 öğrenciye ulaştık. Yani kendimize koyduğumuz 10.000'in neredeyse iki katına çıktık.
Harika, evet.
Bunun dışında yüz yüze yaptığımız bu birebir de yaptığımız eğitimleri de işin içerisine katarsak 20.000 sayısını rahatlıkla aşabildiğimizi söyleyebilirim. Bu bakımdan internette bizim çevrim içi yaptığımız kurslar dışında, bu arada bu büyük salgının çıkmasından sonra, Covid pandemisinden bahsediyorum. Büyük salgın diyoruz biz ona.
Evet.
Bu büyük salgından sonra biz de etkilendik ve çalışmalarımızı çevrim içi yürüttük. Çevrim içi öğrenekler, kurslar düzenledik. Bunun dışında verdiğimiz bu çevrim içi dersleri ve YouTube üzerindeki çevrim içi derslerimizi saymazsak birebir de 20.000 kişiyi geçtiğimiz için ülke çapında yaygınlaştırılması ve tanıtılmasında derneğimizin önemli bir paya sahip olduğunu çok açık bir şekilde söyleyebilirim.
Kesinlikle anlattığınız rakamlar çünkü az rakamlar değil. Hedeflerinin hatta iki katı rakamlar, başarılarınızın daim olmasını diliyoruz aynı zamanda.
Sağ olunuz.
Peki sizin Türk Dili Derneği olarak farklı çalışmalarınız da var. Göktürkçenin çağdaşlaştırılması, yani günümüzde kullanılması, bu başlı başına bir yenilik zaten. Peki dolayısıyla bu konuda size yani sizden daha ayrıntılı bilgi almak isteriz açıkçası. Göktürkçenin <clears throat> çağdaşlaştırılmasına gerek var mıdır? Neden böyle bir görevi üstlendiniz?
Şimdi dil bilindiği üzere yaşar. Yani kullanıldığı ölçüde değişir ve gelişir. Bu bakımdan aynı durum alfabeler için de geçerlidir. Şimdi atalarımız Göktürk alfabesini ya da Türk alfabesini toplum tabanında daha çok bilindiği için Göktürk alfabesi diyoruz. Bu arada bunu da belirteyim. Atalarımız bu alfabeyi bıraktıktan sonra Soğut alfabesini kullanmışlar. Bunu da bir süre kullandıktan sonra Arap alfabesine geçmişler ve en sonunda da bugün kendimizden bahsedecek olursak Latin alfabesine geçtik. Dolayısıyla ortada 1000 yıllık bir kayıp var. Şimdi diller kullanıldığı zaman çeşitli yeni deyişler, yeni sesler ortaya çıkarır. Örneğin bugün kullandığımız V sesi eskiden yoktu. Dolayısıyla Göktürk döneminde olmadığı için V sesini gösteren bir harf de yoktu. Ya da H sesi. H sesi de bugün var ama geçmişte yoktu. Dolayısıyla onunla ilgili bir harf de yok. Şimdi biz atalarımızın o dönem, hani bazen eksik gibi düşünmek de yanlış olur. O dönemde atalarımız kendi konuştukları dili yazıya dökecek bir sisteme sahiptiler. Dolayısıyla o dönem için bir eksiklikten söz edemeyiz. Ama biz bu alfabeyi bugün kullanmak istiyorsak, yani günümüze uyarlayıp çalışmaları sürdürmek istiyorsak bir güncelleme yapmak, bir çağdaşlaştırma yapmak kaçınılmazdır. Dolayısıyla da bizler Türk Dili Derneği olarak aradan geçen bu 1000 yıllık bu alfabe için kayıp zamanı en iyi şekilde değerlendirip geçirmesi gereken aşamaları hızlandırıp bir çağdaşlaştırma çalışması yürüttük. Peki niçin böyle bir görev üstlendik? Biz öncelikle dernek olarak alfabeyi bir ulusal kimlik sorunu olarak görüyoruz. Yani ulus olmanın başat koşullarından biri o dilin kendisine özgü bir alfabesinin olmasıdır. Bundan dolayı, özellikle de bundan dolayı biz bu alfabeyi çağdaşlaştırıp günümüzde uyarlayıp kullanmak istedik.
Bundan dolayı kendimize bir ödev edindik, bir görev edindik. Bunun dışında elbette bu alfabenin yararları da var. Onlardan da söz edeyim. Örneğin bu alfabe dilimizi korur. Şöyle ki kendi iç kuralları gereği yabancı kökenli sözcüklerin yazımını güçleştirir. Dolayısıyla da yabancı kökenli bir sözcüğü kullanmak yerine Türkçesinin yeğlenmesine yol açar. Bunun dışında bu harflerin kullanılması kolaydır. Kullanılması ve öğrenilmesi çok kolaydır. Çünkü her bir harfin kendi içinde açıklanabilir bir kökeni var. Örneğin el harfi diye bir harfimiz var. <clears throat> Şöyle el işaretinin üzerinden geliyor. Elin yapısı üzerinden geliyor.
Evet.
Dolayısıyla el harfini gören ya da el damgasını gören bir kişi onu kolaylıkla hafızasında, belleğinde tutabiliyor. Bunun dışında hızlı yazılır, az yer kaplar. Şöyle ki yine kendi iç kuralları gereği yazarken her harf yazılmıyor. Hatta Latin alfabesine göre bazı sözcüklerde, kimi sözcüklerde %50 daha az yazıldığı da görülebiliyor. Şu demek, Latin alfabesiyle bir sayfalık bir metin yazdığınızda Göktürk alfabesiyle, yani Türk alfabesiyle bu yarım sayfaya iniyor.
Evet.
Dolayısıyla da çağımızı karşılar bir nitelikte bulunduğu söylenebilir. Elbette burada şunu da söylemek gerekir. Her dilin, yani her alfabenin ana dili için böyle sayıp bitiremeyeceğimiz, övgüler dizeceğimiz özellikleri kesinlikle vardır. Çünkü o alfabe o dili yazsın diye yaratılmış. Dolayısıyla da Göktürk alfabesinin, yani Türk alfabesinin de Türkçe için yararları uzun uzadıya söylenebilir. Bu bakımdan biz sadece kendi dilimizi övmek için söylemedik ama bunlar da yine bizim bu işe kalkışmamızda, bu işi yapmamızda temel sebeplerden biridir.
Evet.
Ancak öncelikle dediğim gibi biz alfabeyi bir kimlik sorunu olarak görüyoruz ve bundan dolayı da bu çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Kesinlikle. Çok da güzel çalışmalar gerçekten. Çok farklı hatta yani ki insana değer katan çalışmalar da aynı zamanda diye düşünüyorum ben.
Evet, yani burada şunu da eklemek isteyeyim ben. Örneğin bazen karşı çıkanlar oluyor. İşte diyor ki neden çağdaşlaştırıyoruz? Eski harfler yeter diye. Ama günümüzde yazmak için eğer yazmak istiyorsak, ki biz istiyoruz.
Evet.
Örneğin Fatih. Tamam, Fatih Türkçe kökenli bir sözcük değil ama günümüzde kullanılan bir ad. Fatih yazmak istediğinizde eski alfabeyi kullanırsanız patik yazılır. Yani yazmak için güncellemek gerekiyor. Yani çağdaşlaştırmak kaçınılmaz bu durumda.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki bu bahsedilen alfabe yeni harflerin, alfabedeki yeni harfleri türetme mantığı nedir diye <clears throat> soracağım aslında. Bahsettiniz biraz da bundan. Hani bunun bilimsel bir dayanağı var mıdır diye de soracağım. Biraz daha bahsedersek bundan.
Şimdi şöyle ki biz Türk Dili Derneği olarak her zaman bilimsel ölçütler üzerinden hareket etmeye çok özen gösteriyoruz. Yani yaptığımız çalışmalar bu bilimsel değerler, veriler üzerinde ve aynı zamanda atalarımızın türetme yordamları kılavuz alınarak yapılmıştır. Şimdi biz Cumhuriyet'e geçtikten sonra Latin alfabesine geçtiğimizde örneğin Ü sesini vermesi için U harfinin üzerine iki nokta ekledik. Bu bir türetmedir, harf türetmedir.
Evet.
Yumuşak G için G'nin üzerinde bir çizgi ekledik, çentik ekledik. Bu da bir türetme. Ya da Ö harfi, bu da bir türetme.
Dolayısıyla türetme örnekleri günümüzde de var. Ya da çok uzağa gitmeyeyim. 2012 yılında Tülay Lale'nin sıfırdan kendi tasarımı, kendi çizimi olan bir işareti biz bugün Türk lirasının işareti olarak kabul ettik. Daha 10. yılını yeni doldurdu. Yani demek ki <clears throat> biz sıfırdan tasarlanmış da olabilir. Bir var olan bir harfe ekleme yaparak da simgeler, işaretler türetebiliyor ve bunu günlük yaşantımızda kullanabiliyoruz. Şimdi bu yakın zamanda bizlerin tanık olduğu türetme örnekleriydi. Atalarımızdan da örnek vererek konuyu ben biraz pekiştirmek isterim. Geçmiş dönemde de atalarımız çeşitli yöntemlerle kendi dillerindeki yeni gelişmeleri türetme yoluyla ortaya çıkarmışlardır. Yeni harf türetmişlerdir. Şimdi ben size birkaç örnek göstermek istiyorum.
Tabii lütfen.
Bu bakımdan şöyle ekran, şimdi şu tarafımı şöyle göstereyim.
Tabii.
Şimdi atalarımız şöyle düz bir çizgi çekmişler. Şimdi şöyle birkaç tane daha göstereyim. Umarım net görünüyordur. Şimdi bu atalarımız düz bir çizgiyi kendilerine kök damga olarak almışlar ve bunun köşelerine 45 derecelik açılarla 45 derecelik açılarla çizgiler eklemişler ve yeni harfler ortaya çıkarmışlar. Örneğin bu zaten kök damga olarak bir harftir Göktürkçe'de. Örneğin şurasına bir çizgi ekleniyor 45 derecelik, bu yeni bir harf. Ya da şurasına bir çizgi ekleniyor, bu başka bir harf. Mesela her iki tarafına ekleniyor, ortaya yeni bir harf çıkıyor.
Evet.
Şimdi sağ sol bitiyor böyle. Mesela şurasına ekleniyor başka bir harf. Ya da iki tarafı ekleniyor ok harfi. Bunun şöyle ters yönü de var. Yani bakın atalarımız da harf türetirken kendilerine kök damga alıyorlar ve bunun üzerinden harfleri ilerletiyorlar.
Evet.
Ya da biraz daha pekişmesi için ben başka bir örnek daha vereceğim. Örneğin şöyle ki geçmiş dönemde yani yeni sesler türüyor dedim ya, mesela V sesi yeni çıktı, H sesi yeni çıktı.
Evet.
Örneğin R sesinden günümüzdeki Z sesi türemiştir. Dolayısıyla atalarımız şimdi Z sesi yeni çıktığı için R sesi üzerinden, R damgası üzerinden bir harf türetecekler ve şöyle bir yol izlemişler. Şimdi şöyle bir çizeyim. Bu R sesini veren R damgası, R harfi. Atalarımız şöyle yapmışlar. Bu R damgasına şöyle bir çizgi eklemişler ve ortaya şöyle bir harf çıkmış. Bu da bize Z sesini veren Az harfi.
Evet.
Yani dolayısıyla atalarımızın çeşitli çizgi ekleyerek, nokta, virgül ekleyerek, yani çentik ekleyerek harf türettiğini görüyoruz. Biz de aynı mantıkla örneğin yine ekranı temizleyeyim daha net görünsün. Bir şey daha göstereyim sizlere.
Tabii.
Çok farklı ve çok güzel aslında. Eğlenceli bilindiği zaman.
Örneğin şöyle ak harfi var. Şimdi bu arada şu bilgiyi de vereyim. H sesi K'nin yumuşamış halidir. Yani K'den H olmuş. Dolayısıyla biz de dernek olarak dedik ki ak harfi böyleydi. R harfindeki türetme mantığıyla biz de şöyle bir çizgi ekleyelim ve ortaya çıkan bu harf bize H sesini versin. Tümüyle yaptığımız iş aslında bu. Yani kafamıza göre rastgele hadi bir harf türetelim ya da işte şöyle bir şekil çekelim, işte bu şekilde bize şey versin, işte şu harfin sesini versin değil.
Evet.
Burada temel aldığımız, baz aldığımız tümüyle bilimsel gerçekler ve atalarımızın izlediği türetim yöntemleridir.
Değil, evet.
Yani kendimizi kılavuz olarak bunu aldık.
Evet.
Bilim ve gerçek üzerinden hareket ederek türetmelerimizi gerçekleştirdik.
Şimdi yeni harflerle birlikte yazım kurallarından da söz edebiliriz bununla alakalı ettiniz de aynı zamanda. Peki bu konuda biraz daha ayrıntılı bilgi alabilir miyiz? Bu yeni kurallarla günümüzdeki her söz örneği yazabiliyor muyuz, kullanabiliyor muyuz? Ya da hani eski yazıyla, yani Göktürkçenin orijinalleriyle çakışma durumu var mı?
Şimdi çağdaşlaştırma çalışmalarında alfabeye yeni harfler eklerken kaçınılmaz olarak yeni kurallar da eklemek gerekiyor.
Evet.
Biz toplamda bununla ilgili 13 kural belirledik. Bu 13 kural ile hem günümüz sözcüklerini yazabiliyoruz hem de eski metinleri okuyup yazabiliyoruz, yine kullanabiliyoruz. Bu bakımdan bu çalışmaları yaparken geçmişle bağın korunmasına çok özen gösterdik. Yani arada bir kopukluk olacaksa, şimdi günümüzdeki metinleri yazarken farklı kural, eski metinleri okurken farklı kural olursa yaptığımız çalışmanın bir anlamı kalmıyor. Yani hem bugünü karşılayacak hem de geçmişi karşılayacak. Şimdi eski yazıtlarımızda genelde savaşlar anlatılır, seferler anlatılır. Yani gönül isterdi ki yeni bir yazıt bulunsun ve orada dil bilimsel çalışmalar yer alsın ve desin ki alfabemizin sırası şudur, sözcükler şöyle okunur, öznemiz, yüklemiz bu şekilde hareket eder.
Evet.
Yani dil bilimle ilgili bir yazıt bulunana kadar o yüzden biz şu an bu çalışmaları yapmak durumundayız. Ancak yazıtlarda şunu demek istiyorum. Yazıtlarda alfabenin öğretilmesi, kullanılmasıyla ilgili daha doğrusu tanımlar bulunmuyor. Ama ancak o alfabedeki metinlere bakarak bir genelleştirmeden söz edilebilir. Biz de dernek olarak her yazıtın kendine özgü farklı kuralları, kendine özgü farklı bir tarzı olsa da tümüne baktığımızda bir genelleştirme yapmak olanaklı. Biz bu genelleştirmeyi üzerinden hareket ettik ve 13 kural belirledik. Bu 13 kuralın olabildiğince kapsayıcı olmasına çok dikkat ettik. Hani özetle sorunun yanıtı şudur. Bu yeni alfabeye eklediğimiz harfler ve yeni belirlediğimiz, yeni tanımladığımız kurallar hem günümüz sözcüklerini yazabiliyor hem de hiçbir çakışma olmadan eski metinlerin olduğu gibi okunup anlamlandırılmasını sağlıyor.
Bu da çok güzel bir durum.
Peki bu çalışmalara nasıl, yani bu çalışmaları yaparken nasıl tepkiler alıyorsunuz? Yani onaylayıp kullananlar da oluyordur, karşı çıkanlar da duruyordur. Tabiri caizse derler ya hani el alem ne diyor <clears throat> bunlarla ilgili. Siz nasıl bakıyorsunuz? Nasıl duyumlar alıyorsunuz?
Şimdi iki tepki var. Birincisi olumlu tepki. Öncelikle bunu benimseyip, doğruluğunu kabul edip bununla ilgili çalışma yapanlar. Şimdi bu alfabeyle, yeni geliştirdiğimiz bu alfabeyle birçok betik yani kitap yayınlandı. Yani Küçük Prens'e dek yayınladık. Yalnızca yazıtlarımızı yazıtlarımız çerçevesinde kısıtlı kalmadık. Dediğim gibi Küçük Prens'e dek bu alfabeyle yayın yapıldı. Farklı farklı çizgi romanlar oldu. Hatta dergi çıkardık. Yani biz Türk Dili Derneği olarak etkin kullanıyoruz ve bunu benimseyip kullanan hocalarımıza ya da ilgililere denk gelebiliyor. Yani farklı meslek gruplarından olabilir. İlla Türk Dili Edebiyatı mezunu olmasına gerek yok ya da tarihçi olmasına gerek yok. Farklı meslek gruplarının öbeklerine sahip kişiler de benimseyip kullanıyorlar. Bununla ilgili çalışmalar yürüyor. Ancak bir de şunu da unutmamak gerekir ki yenilik her zaman korkutucu gelmiştir insanlara. Dolayısıyla da yani zamanında matbaanın gelişine bile karşı çıkmış insanlar. Bu bakımdan bizim çalışmalarımıza karşı çıkanlar da oluyor. Ben bunu çok doğal karşılıyorum. Çünkü karşı çıkanlar bugüne dek hep atalarımızın yazdığı metinler, yazıtlar üzerinde çalışmışlar. Şu metinde şöyle yazılmış, işte şu sözcük öyle değildi böyle okunur gibi akademik çalışmalar yayınlanmış. Dolayısıyla kendi içerisinde bir kısıtlayıcı alan olmuş. Yani onun dışına çıkılmayacak.
Evet.
Biz yenilikçi bir gelişme olarak bu alanı zorlayıp, bu sınırları zorlayıp bunun dışına çıktığımız için bir aslında bu yenilik kalkışmasıdır. Dolayısıyla da insanlara biraz korkutucu gelebiliyor. Bunun dışında yani bunu gereksiz görenler de olabiliyor. Onu da net söyleyeyim. Mesela diyor ki zaten hali hazırda Latin alfabesini kullanıyoruz, ne gerek var buna? Bu şekilde söyleyenler de olabiliyor. Ya da bilimden, dünyadan uzaklaşacağımızı düşünenler de oluyor. Halbuki farklı yazı türlerine, farklı kendi özgün alfabelerine sahip olup bugün dünya çapında söz sahibi olan ülkeler varken yapıyorlar bu yergiyi. Elbette farklı çıkanların farklı sebepleri var. Mesela şunları da ekleyeyim. Örneğin bir grupta şöyle diyor. Bizim bunu yapmaya hakkımız olmadığını söylüyorlar. Yani alfabeye müdahale etmek, güncellemek ya da çağdaşlaştırma çalışmalarını yapmak ancak çok üst bir kurumun el atması gereken bir konu olabilir. Bu şekilde söylüyorlar. Elbette biz bu yergileri yapıcıysa dinliyoruz. Yapmamız gereken, düzenlememiz gereken bir şey varsa güncellemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Ancak şunu da unutmamak gerekir. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Biz Latin alfabesine de bir gecede geçmedik. Temeli 1850'lere kadar dayanır. Yani Osmanlı'ya kadar dayanır.
Kesinlikle.
O dönemdeki atalarımız Çalışmaları yürüttüler, zemini hazırladılar, temeli oluşturdular ve biz ta 1927'de yeni geçebildik Latin alfabesine.
Evet.
Dolayısıyla da bizim yaptığımız bu çalışmalar geleceğe zemin hazırlamaktır. Yani bugün olmasa bile biz gelecekte birilerinin ataları olacağız. Nasıl ki 1850'deki kişiler bizim atalarımız oluyor, onların yaptıkları çalışmalar bizim için tarihi metinlerse, gelecekte de bizim yaptığımız bu çalışmalar, örneğin çağdaşlaştırma önerileri, çözüm önerileri, gelecekteki kuşakların tarihi belgeleri olacak ve biz geleceğe bir zemin hazırlayacağız. Bu bakımdan çalışmalarımızı kararlılıkla yürüttüğümüzü söyleyeyim.
Ki çalışmalarınız da çok kıymetli gerçekten. Peki son olarak çalışmalarınıza ulaşmak isteyen ya da Türk Dili Derneği'ne katılmak isteyenler olursa ne yapmalılar? Size nerelerden ulaşabilirler?
Çalışmalarımıza katılmak isteyenler, bu süreç içerisinde ben de bulunmak istiyorum diyenler Türk Dili Derneği org.tr üzerinden bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Kapılarımız her zaman Türk diline ilgi duyan her meslek grubundan kişiye açıktır. Yeter ki Türk dilinin gelişimi ya da ilerlemesi için gönlünde bir şeyler olsun. Biz her zaman kapımızı açık bir şekilde bekliyoruz.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz buradan hem verdiğiniz bilgiler için hem mesajlar için. Tekrar tekrar çok teşekkürler.
Sağ olun sizler de.
Evet, Üniversite TV izleyicileri, Yazıyorum programının sonuna geldik. Bugün Yazıyorum programının konuğu Türk Dili Derneği Başkanı Gökbey Uluç bizimle beraberdi. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.